Arkadaşlar merhaba. 12 Haziran 2023 şirketlerle ve piyasalarla ilgili haberleri, gelişmeleri kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Girişim Elektriğin bugün KAP'ta bir haberi paylaşıldı. Bunu sizlere aktaracağım. Sonra da GESAN'ın grafiğine hızlıca bakacağız arkadaşlar. Saat 9.33'te haber paylaşıldı. İhale süreci ile ilgili haber arkadaşlar. İhale konusu 2023 yılı Dicle, EDAŞ, Diyarbakır, Mardin ve Şanlıurfa illeri kapasitör bankları tesis yapım işi arkadaşlar. İhale sonucu iş şirketimiz uhdesinde kalmıştır. İhale bedeli 28.879.903 TL'lik bir iş arkadaşlar. Haberdeki açıklama şöyle. 31 Mayıs 2023 tarihli KAP'ta yapmış olduğumuz bildirimde şirketimizin Dicle Elektrik Dağıtım AŞ tarafından gerçekleştirilen 2023 yılı Dicle, EDAŞ, Diyarbakır, Mardin, Şanlıurfa illeri kapasitör bankları tesis yapım işi konulu ihaleye katıldığı ve en avantajlı fiyatı vererek ihalede birinci olduğu bildirilmişti. Dicle Elektrik Dağıtım AŞ tarafından şirketimize işin uhdemizde kaldığına dair komisyon karar yazısı iletilmiştir. İşin toplam bedeli 28.879.903 TL'lik bir işmiş arkadaşlar. Bunu KAP'ta bildirmişler. Umarım firma için ve yatırımcı için hayırlı olur. GESAN'ın grafiğine hızlıca bir bakalım arkadaşlar. GESAN'da arkadaşlar 62 TL bir kritik bir seviye var. Şu anda günlük grafikte indikatörlerden Wave Trend olumlu değil arkadaşlar. Haftalık grafikte de indikatörler şu aşamada GESAN için olumlu değil. GESAN'da şöyle zirve 14 Nisan 2023'te görülmüş arkadaşlar. 90,5 TL'yi bu hisse görmüş. Eski zirvesine ulaşması için hissenin %53 bir yükselmesi lazım. 59 gün önce GESAN zirveyi görmüş. Şu anda hissenin fiyatı geçmişte 15 Kasım 2022 yılındaki fiyatlarında arkadaşlar. GESAN'da indikatörler olumlu sinyal verdiğinde ben şurada 24 Şubat'ta katı tarafındaki üyelerle hissenin fiyatı 56 TL'deyken paylaşmıştım. Zirveye kadar hisse 49 günde %60 yükselmişti. Şu aşamada indikatörler bu hissede tam anlamıyla olumlu değil arkadaşlar. 62 TL GESAN'da bir kritik seviye. Buranın yukarı yönlü geçildiğini görmek önemli arkadaşlar.
62 TL, sonra 72-70 direnci var. Zirvede 90.4 TL arkadaşlar. Dolar bazlı grafiğe baktığımızda şu anda aslında destek seviyesinde bayağı bir yakın. Şurada arkadaşlar bakın 2.32 dolar bir destek seviyesi. Şu anda hisse 2.5 dolarda. Direnç noktası dolar bazlı grafikte 2.77 dolar arkadaşlar. 2.77 çarpı 23.60 desek yani 65 TL dolar bazlı grafikte bir direnç noktası diyebiliriz arkadaşlar. Dolar bazlı grafikte de 14 Nisan'da 4.65 dolarla zirveyi görmüş arkadaşlar. Dolar bazlı grafikte 3.16 dolar kritik seviye, 3.16 dolar çarpı 23.60 dediğimizde 74 TL arkadaşlar, 74.5 TL kritik seviye. Yani burası yukarı yönlü geçilirse yükseliş için daha uygun olabilir arkadaşlar. 74.5 TL'ye bir bakalım. TL bazlı grafikte yani şurada Fibonacci'ye göre yani şuralar arkadaşlar bakın 74.5 TL aslında hissenin test edip bir türlü geçemediği, şurada 24 Kasım 2022'de test ediyor, geçemiyor. Sonra 12 Aralık 2022'de test ediyor, geçemiyor. Sonra arkadaşlar şurada 13 Mart 2023'te test ediyor, geçemiyor. Şurada bir geçmiş. 7 Nisan'da burayı geçmiş. Ne kadar yükselmiş? Buradan itibaren hisse %21 yükselmiş ama sonra tekrar hisseyi düşürmüşler. Yani dolar bazlı grafikte şu 73-74 bandı biraz kritik bir seviye arkadaşlar. Şu anda da hisse 59.15 TL'de fiyatlanıyor arkadaşlar. GESAN'la alakalı hem kapta paylaşılan haberi hem de hissenin fiyat grafiğini, indikatörlerin durumunu sizlerle paylaşmaya çalıştım. Sizlere özel çektiğim hisselerin analizlerini izlemek için de Kata tarafından kanala üye olabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoda anlattığım da yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar, kalın sağlıcakla.